Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Ve hemen cıvıda etmeden Among Us'umuza başladık. Şimdi hemen girdik buradan. Şuradan karakterimizi yapalım. Hmm, bundan gir bakayım. Girince. Ee, buradan yok. İki. Tamam. Böyle. Hmm. Okey kardeş. Tamam, hiç gelen yok mu ya? Ee, biz kendimizi şöyle yeşil yapalım. Bu mu? Bu daha güzel bence. Yeşil en sevdiğim renk olduğu için. Buradan bakalım. Hmm, ne var burada? Ee, şapkalarımıza bakalım hemen. Hmm. Bu şapkalar hepsi çok güzelmiş ama benim bu nasıl oluyor? Yok. Bu saçmış. Bu. O güzelmiş ya. Bunu takabiliriz ve bunu unutmayalım. Hmm. Başka neler var? Ben bunu sokacağım. Attım bunu. Böyle. Bu nasıl? Hmm, böyle şeyler var. Hmm. Bence şu siyah iyi gibi. Bunu da takalım. Böyle burnumuza bakalım. Yok, bu kötüymüş. Kötüymüş bu. Hayvan. Ee abi. Bu ne? Hı. Biz şimdi tekrardan değiştiremiyoruz. Yok. Bu iyi. Bence bu iyi. Bunu bunu mu alsak ya? Hangisini alsak? <coughs> Bence bu beyaz iyi ya. Bu mu daha iyi ya? Bence ben bu kararsız kaldım. Bunu aldım. Burada ben anlamadım. Dup ne? Dumb. Yok, bu kötü. Ben bunlardan almayacağım. Karakterimizi yaptık. Edit. Çık bundan. Evet. Şimdi. Şimdi nasıl gireceğiz ben anlamadım. Ve hmm, şimdi aralara bakalım. Buradan Asef bu. Geç bana. Hadi artık birileri gelsin ya. Buradan şeyimizi yaptık zaten. Hmm. Lobi, lobi mi? Yok, ben buradan çıkacağım ya. Buradan nasıl çıkacağım? Ee, nereden çıkacağım? Nasıl çıkacağım?
Ah, birisi geldi. Merhaba kardeş. Sen kahverengi, ismin ne senin? Ha, bir tane daha geldi. Mavili doktor. Start. Okay. Evet, ne oluyor? Evet, girdik oyuna. Kaç kişiyiz? Bakalım. Bakalım. Şşş, bu yapıyor burada. Impostor oldum. Impostor oldum. Yaşasın. Impostor oldum arkadaşlar. Böyle hemen gidelim böyle. Arkadaşlar belli etmeyelim bunu. Kime bastı? Hmm. Bence impostor kim? on bir, on saniye, dokuz saniye, yedi, altı, beş. Galiba impostor ben değilim ya. Ben ma bu şey atacağım. Sen de at hadi. Ne yazın? Bana niye oy veriyorsunuz? İlk, üç tane bana atmışlar ya. Hmm. Bu attı. İmpostormuş. Aa, diğer impostor da benim ya. Kim bastı onu? Bana verecek bak kesin. Bana verecek herhalde. Şu bana verecek. Ben bana vermiş. Hiç kimse.
Evet arkadaşlar. Şimdi bayağı bir bayağı bir konuşmuyoruz. Arkadaşlar impostor olduk da bunları şey yapmıyoruz ya. Hmm, hadi ya. Şuna basacağım ya. Arkadaşlar impostor olmak ne kadar güzel bir şey ya. Buradan direkt gitsem zaten on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Öldüreceğim, öldüreceğim. Gel buraya. Öldü. Yes, kazandık arkadaşlar. Şöyle birinci roundumuzu geçtik. Artı kırk altı dedi. Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Arkadaşlar görüşürüz. Herkese bay bay. Arkadaşlar sevinçle böyle like atıp abone olduğunuz için size çok teşekkür ederim ve görüşürüz. Bay bay.